Kardeşler, bana çok mailler gelir. Gerek öğrencilerden, işte gerek diğer insanlardan. İşte hocam şöyle günah işliyorum, bir türlü bırakamıyorum. Hocam ne yapmam lazım? Hocam sigara içiyorum, biliyorum haram ama bir türlü bırakamıyorum. Hocam fuhuşa dalmışım, bir türlü çıkamıyorum. Hocam imanım zayıflamış, bir türlü eski imanıma kavuşamıyorum. Hocam ben ders veren bir insandım, tevhid ehliydim ama şimdi tekrar imanıma dönemiyorum. Subhanallah dedim. Yani insan nasıl olur da tekrar namaza dönemez? Yani Allah Azze ve Celle zor bir amel mi istiyor bizden? Hayır. Abdestini al, namazını kıl. Çok enerji de tüketmiyorsun sen. 2 ünite kan da vermiyorsun sen. Çok gurur kırıcı bir eylem de yapmıyorsun sen. Ve düne kadar tecrübe etmiş olduğun bir amel, senin paran da gitmiyor. Bu nasıl oluyor da nefsine birden ağır gelmeye başlıyor o ibadet şekli. Aradan biraz zaman geçiyor. Bir bakmışsın tekrar imanına dönmüşsün. İbadetler sevimli gelmeye başlamış. Ama bir bakmışsın tekrar sevimsiz gelmeye başlamış. Yani A markalı sevap bir amel bazen %100 iştahla insan o ameli işliyor. Bazen bu minimuma kadar, sıfıra kadar iniyor. Bazen unutuyorsun bile, görüyorsun, bakıyorsun ama göremiyorsun. Öyle bir amel geçmiş ve tren çoktan kaçmış gitmiş. Bu neden böyle oluyor? Bazen bir günah işliyorsun, %100 bir hızla gidiyorsun. Bazen hızını yavaşlatıyorsun. Bazen neden böyle yaptım diyorsun. Ya madem öyle niye kendi bedenini ateşe doğru atıyorsun ki sen? Ya hülasa kelam, niçin bilmemize rağmen amel edemiyoruz? Niye? İnsan hep şöyle zannetti. Yani yaratıldığı günden bu yana, daha doğrusu doğduğu günden bu yana zannetti ki hayatı kendisi yönetiyor. Yani istersem günah işlerim, istemesem istemem. İstesem zam yaparım, istemesem yapmam. Yani bu işe ben bakıyorum dedi. Ve böyle zannetti bu kişi. Yani Allah'ım senin varlığına, gücüne, yardımına ihtiyacım yok. Ben zaten kendi kafama göre hareket edebiliyorum. Hayatı yönetebiliyorum. İstediğimi yapabiliyorum ben. Yani takviye gücü hiç ihtiyaç hissetmiyorum ben dedi ve Allah'a karşı müstahni oldu. Bu insan bedeninin yöneticisinin insanın kendi nefsi olmadığını, insanın o yönetim merkezine Allah'ın hakim olduğunu Allah Azze ve Celle o kulunu nefsiyle baş başa bıraktırarak ona hissettiriyor. Yani dün 10 numaralık bir amel bugün ne oldu? Sıfıra kadar indi. Ya dün cennet anahtarını gördün o amelin yanında. Kimse kaptırmak istemedin, hemen koştun. O ameli işledin, evine geldin. Ya Rabbi senin rızanı kazanmak için ben böyle bir amel işledim dedin ve çok mutlu oldun. 2 gün sonra aynı amel ve sen buradasın, şöyle bakıyorsun. Orada bir amel var. Dünkü hızın aklına geliyor ama ona rağmen bir adım atamıyorsun sen. Bir ağırlık çöküyor. Ne oldu? Hadi yani bildiklerin ayeti hadisleri mi unutuldu? Yoksa cennet anahtarı saklandı, orada cehennem anahtarı mı kondu? Ne oldu? O an ahiler, kardeşlerim, yani insanın nefsiyle baş başa kaldığı andır. O saniye. Bir amel var, elin gitmiyor. Bil ki Allah Azze ve Celle sana bir müdahale etti. Bakın şu cümle çok önemli. O an Allah sana müdahale etti. Dedi ki ey filan kulum, o ameli senden esirgedim ben. Sana ben o ameli işlettirmeyeceğim. Bak gördün mü nasıl ağırlık üzerine çöktü ve sen ayağa kalkamıyorsun sen.
Bil ki senin bedenini ben yönetiyorum. İşte o anı çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Eğer Allah Azze ve Celle o anda sana şeyi hatırlatırsa, acaba ben ne günah işledim de Allah Teala bu salih ameli benden esirgedi. Eğer sana merhamet eder, bunu hatırlatırsa hemen geçmiş günahından dolayı sen Allah'tan özür dilersin. Dersin ki ya Rabbi ben şu günahlarımdan dolayı senden özür diliyorum. Sen beni affet, ben yanlış yaptım dersin. O ameli vermedi ama sana tövbeyi verdi. Belki o ameli işlemiş olsaydın sen aklına tövbe etmek gelmeyecekti. O anı fırsat anı olarak değerlendirirsek karşımıza iki büyük fırsat çıkıyor. Hatta üç büyük fırsat çıkıyor. Bir, sana geçmiş günahını hatırlattı. Oysa ki sen aklına bile gelmezdi. Sadece bir amel işlemedi. Elin ağır oldu, şu kardeşini ikram edesin. Onu fırsat anı yaptırdı Allah Teala. Sana bir şey ikram etti. Bu güzel bir şey. İki, en önemlisi bu. Allah sana varlığını ispat etti, hissettirdi. Dedi ki ben varım dedi. El hayyim dedi. Bu sıfat çok önemli bir sıfat. Yani Allah'ın El Hay ismi var ya, bu öyle önemli ki. O iyi anlaşıldığı zaman zaten Allah'ın otoriterliğini sen beden üzerine göreceksin. Üçüncü maddemiz, yani o fırsat anında Allah Teala diyor ki senin bedenini ben yönetiyorum. O zaman bana yalvarman gerekiyor. Bak gördün mü? Elin o şeye gidemiyor. O hayır işine gidemiyor. Hemen şu ayet anlam kazanıyor. Sana ulaşan bütün hayır bendendir. Bazen hayır direkt kalbe gelir, pratik eylemi yapılmaz, Allah ecir verir. Ve biz deriz ki ya Allah aklıma bir şey düşürdü, gidip şu hasta kardeşimi ziyaret edeyim, 70 bin melek bana çalışsın. Bu ne zaman aklına geldi? Ya işte 2 dakika önce aklıma geldi. Ya dün niye aklına gelmedi? Dikkat edin, akıl gidip almıyor. Akla geliyor. O zaman biz bazen şöyle otururuz, düşünürüz, akla bir şey gelir, bir salih amel gelir. Ama gücün yoktur yapasın. Yapamazsın yani, çok gücün yoktur. Allah sana ecir verir. Orada senin katkın sıfırdır. Çünkü akıl böyle bekliyor, pat diye akla düşüyor. Sofra bomboş. Şu an sofraya su geldiği gibi. O zaman diyeceksin ki ya Rabbi bütün hayır işlerine sen bakıyorsun. Şu beden sadece hayır noktasına kadar yürüdü. Bir efor sarf etti. Bedenen yoruldu. Bir işçilik yaptı. Allah da dedi ki ey kulum seni şuradan buraya kadar yoracağım ama bu işi sana yaptırtacağım ve sana bu ecri vermeyi ben dilemişim. Allah bir kuluna bir sevap vermeyi dilemişse önce aklına düşürür, yol haritasını gösterir, unutturmaz, kalbini sabit kılar ve o kişiyi muvaffak kılar. Olay bitmiş mi? Bitmiş. Aman Allah'ım diyorsun. Allah Adana'da filan mahallede oturan, 3. katta oturan beni şu amelle rızıklandırdı. Allah beni ciddiye aldı. Allah bana merhamet etti. Allah bana acıdı. Allah beni sevdi. O kadar karabalıklar arasında. O saniyede kaç milyon kişinin duasına Allah icabet etti. O saniyede dağdaki kaç milyon tane, binlerce, katrilyonlarca karıncalara rızık verdi. O saniyede kaç kişinin canını savaşta hastanelerden aldı. Kaç bebeğin doğumuna izin verdi. Kaç milyon kuşu havada tuttu Allah-u Teala. Öylesine güçlü bir Rabbin kulu, zavallı kullarıyız ki. O yüzden kardeşler, eğer ortada bir başarı varsa Lütfen ne olursun sakal payı ayırmayın. Hocam benim de biraz katkım vardı. Ne olursun demeyin. Allah'ım sen bana acıdın, bana bu ameli işlettin. İşleten sensin, işleyen benim. Yediren sensin, yiyen benim. Yani bütün övgüler Allah'a gitmesi gerekiyor ahiler.